Oyun kanalına hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta parkurun devam değil de başka bir mod yükledim arkadaşlar. Parkur modu. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir yerde şey yapıyoruz. Havada durduğuna bakmayın. Burada görünmez bloklar var falan. Geçemiyoruz. Bakın burada geçemiyoruz hiçbir şekilde. Bu ne? Star diyor. Bu ne? Osper. Ha. Basıyorum arkadaşlar. Bastım. Bakalım unutan bir şey yok. Aga. 3, 2, 1. Go go go. Neredeyiz? Aa, bir sürü var. Çok güzel. Nerede, nasıl? Aha. Aşağı düşersek ne olacak? Cidden aşağıya düşersek bu arada GG'yiz. Bitti. Aa, burada merdiven varmış. Tamam. Güzel. Bu arada biz bunu bir bölümde bitiremeyiz. Çünkü zıplanmıyor. Devamının gelmesini isterseniz arkadaşlar. Abi zıplanmıyor. Cidden zıplanmıyor. Devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atın. Bak zıplayabiliyorum ama öyle zıplayamıyorum. O zaman böyle zıplamalıyız. Abi zıplanmıyor bu arada. Cidden zıplanmıyor. Ciddiyim, zıplanmıyor. Ha, zıplandı da. Bazen zıplamıyor abi, ciddiyim. Burayı nasıl yapacağız? Şöyle koşacağım. Aga. Burası yapılmıyor. Bir de bak bir tane koymuş ya. Bir biraz 2-3 tanelik olsaydı. Tamam. Abi. <sighs> Tamam. Lan! Kafama tüküreyim. Evet arkadaşlar. Şöyle. Şöyle biraz gerileyelim. Şöyle. Biraz olur. Oha! Ben oradan oraya nasıl zıplayacağım lan? O zıplanıyormuş. Ah! Bir yer yanıyor. Neresi yanıyor? Galiba karşı bölüm. Yanmalı bir yer.
Abi ben buraları hiç yapamıyorum ya. Aha yaptım tekrar, güzel. Aga. Tamam güzel, burayı tek tek geçtik. Hop, hop, hop. Abi bu imkansız neredeyse ya. İki kere basınca da koşamıyoruz ki bunda. Abi geriye atıyor beni. Cidden. Eğilmem mi lazım orada acaba? Eğildim. Aa, tamam atladım. Tamam geçtim, güzel. Ben proymuşum ya, haberim yok. Bunda biraz... Abi bunda yavaş gidiyoruz ya. Yapma ya. Sonda yandık ya. Bakın biraz canımız olsun. Abi ben iki kere bastım diye hatırlıyorum ya. Abi ben eğildim yani. İki kere bastım değil, eğildim. Eğilelim. Şöyle düzeltelim. Abi değil. Aa! Tırmanamadım. Abi çok zor ya. Bir de yavaşlatıyor ha. Ya. Bu ne? Burada bir şey var. Aa bak buraya yanlış bir şey koymuş. Bak oraya koymuş. Oralara yani. Ya bilmiyorum, bir şey olmuş. Orada üşenmiş falan. Bir sıkıntı değil. İşte bu da hasar veren olsaydı çok iyi olurdu da. Vermiyor, hasar veren değil bu. Abi ya yetişilmiyor ya. Ciddi misin yani? Kaldık mı burada yani? Bu kadar geçtik yani, burada mı kalıyoruz? Abi ciddi misin? Burada bir yerde merdiven yok mu? Evet.
Ah tamam. Tamam. Güzel geçtik. Burada merdiven o tarafta. Burada ne yapacağız? Buraya atlayacağız. Ah düşürdüm. Aga! Buradan buna çıkamaz mıyım? Çıkmıyor. Çıkabilseydi çok iyi olurdu. Abi kafama tüküreyim ben ya. Oraya ben şans havala geçmiştim değil mi yani? Abi zil çalıyor. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Yamaçlar geldi arkadaşlar. Şimdi. Lan bunlar ne? Ha doğru, ben geçeceğim.
Ne?
Doğru. Unutmuşum, unuttum. Ben sanıyorum ama ben oradayım sanıyorum kendimi. Şimdi buraya abi atlama. Sen geldin nazar değdi ya.
Oğlum ne yapıyorsun lan ben gelince? Sanki 10 kere atlamışsın buraya. Hiç düşmemişsin.
Evet bu arada ciddiyim. Aynen öyle. Bak. Ah, ah, hadi şuraya da geçelim. 2 saattir bununla uğraşıyorum ya.
Cidden buraya mı hiç geçemedin?
Bu arada yok. Daha demin geldim buraya. 3 dakika yok lan, 3 bile olmadı. 2 dakika önce.
Vay burası zormuş lan.
Buraya 2 dakika önce geldim. Yeni bir mod. Başka bir mod yükledim. Döndüremedim. M yüzünden ya.
M yüzünden derken.
Şu M var ya, video çekme.
O mobizen lan.
Ama biz işte orada M yazıyor işte, onun yüzünden dönemedim.
M mobizenin M'si. Abi basitmiş lan, zor sandım. Bak yavaşça yavaş.
Abi kendi kendine düştü ya. Kardeşim de geliyor yanımıza. Hop. Tamam. Ne güzel hızlı hızlı seri seri geçiyorduk ya. Nazar değil abi.
Ne nasıl lan?
Sen telefonunu getirmedin.
Yanımda bir o... He?
Telefonunu getir.
Abi nasıl düşüyorum ben?
Telefonunu getirmedin.
Getirmedi. Abla bence de al Defne'yi.
Abileri izliyorum abiciğim.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Sen kimde şey?
Neyse evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Sen gizlice benden oynarsın he? Ha?
Bir canın gitti mi?
Abi şurayı geçemedim. Bak şurayı geçemedim cidden ya.
Bir saattir ona mı uğraşıyorum?
Hayır bu arada 5 dakika falan oldu. Şaka 5 dakika olmadı. 3 dakika oldu. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, sonunda.
İstemiyorum.
Hile yapar mısın? Burada spawn point çek. Ölürsen diye.
Bir şey diyeyim, ne spam point'u spam point.
Spawn point çekince ölürsen orada yine doğuyor.
Tam nasıl çekiliyor?
Tamam ben gösterdim şimdi. Öncelikle oraya bir ulaş.
Hiç soğuk değil.
Ya bir dakika kendi kendime düşüyor ben.
Var bence sen burada spawn point çek. Şuraya atlayınca spawn point çekeyim.
Burada çek. Bekle şunun üstünde.
Onun altında mı çekelim? Ya
Ah ne yapıyorsun?
izleyemiyorum.
İzleyemiyorsun, izle.
Ah.
Tamam. Çek. Evet arkadaşlar yapmaya çalıştık, yapamadık. Yanlış bir bilgi.
Ama burada çekmek zorundasın yani. Burada in.
Bu arada gerek yok. Abi
Burada demiş.
çekemiyoruz, anlamıyorsun? Çekemiyoruz.
Aa, sen şeyi açmış mısın?
Neyi?
Hileleri etkinleştirmek.
Hayır.
O zaman o yüzden olmuyor mu?
Açamam arkadaşlar yani. Size de gösterelim. Eğer olursa.
Bana olmaz zorunda. Açmamışsın.
Açık. Böyle hareket.
Açık. Dur. İn. Hocam hocam konsol etkin. O zaman neden olmuyor lan? Kapat aç hileleri. Tamam şimdi dene. Spawn point.
Ya olmuyor, anlamıyorum. Tamam buraya deneyelim. Ne oluyor lan?
Oha.
Oyun kralı.
Oyun kralı bulundu mu?
What the fuck?
Ne oluyor lan? Geri yap. Belki olur. Slash.
Biliyorum, ezberledim. S P A.
Benim istediğim, benim istediğim, benim.
Aha işte. Bak bir oyuncu için doğma noktası ayar. Tam bu. Tam çıkabilirsin. Burada çekmeyeceğim oğlum, geri zekalı.
Tam oldu.
Çünkü
Orada doğacağım artık.
hayır orada çekeceğim. Yani oraya gideceğim. Orada bunu yazacağım.
Bir şey diyeceğim, biz burada videoyu bence bitirelim.
Emin misin?
Bilmiyorum, bence bitirelim. Çünkü video çok uzun sürsün istemiyorum. Bir de şu yazılar gitmeyecek galiba.
Boş ver yani. Ne şey yapıyorsun?
Aa tamam gitti gitti gitti, güzel değil. Ne güzel değil ya, güzel. Tamam.
Atlayabilirsin artık.
Az daha düşüyordum. Ah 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 ah. Abi!
Çok az kaldı işte. Bence de bitir bence.
Tamam. Evet arkadaşlar, biz burada videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu parkurun like atmayı unutmayın. Bu yazılar niye tekrar çıktı abi?
Boş ver, boş ver.
Neyse arkadaşlar. Like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın. Çınar'ın kanal açmasını istiyorsanız arkadaşlar 5 like atın.
Onu demişim.
Hoşça kalın. Bye bye. Bir şey diyeceğim, ben buraya gelince galiba geliyor onlar. Ha.
Da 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 baby.
Bir dakika. Bye bye arkadaşlar.